Sokak röportajlarına hoş geldiniz.
Bugünkü sorumuz eski sevgili neden arar?
Videoda böyle birkaç tane cevabını verip gülen abi var. Onlara dikkat.
Hadi iyi seyirler.
Eski manita neden arar? <laughs> Aha, çok zor bir soruydu. <laughs> Çünkü eski manitam olmadı.
Özlemiştir, pişmanlıktan arar.
Yokluktadır. Canı sıkılmıştır.
Ben zengin olurum. O yüzden aramıştır.
İhtiyacı olur. Benim gibi enayi nereden bulsun?
Yenisini bulamamıştır.
Veya yanaklarımı sıkmak içindir.
Alışkanlıkları için arar yani. Yatak alışkanlıkları olabilir. <laughs> Benimle gezmeyi sever. O alışkanlığı olabilir.
Geri zekalıdır. Benim hala onu sevdiğimi düşünüyordur.
İbnelik için arar. Kendini hatırlatmak için arar. Vicdan azabı çektirmek için arar. Benim hiç eski sevgilim olmadı. Böyle dışarıdan çok güzel durduğuma bakmayın ama sevgilim olmadı.
Eski sevgilim hiç olmadı.
Hayır, maalesef. Ama mutluyum.
Vallahi beni aramadılar daha.
Azmıştır.
Bence beni sevdiği için arar yani.
Başkalarında istediğini bulamamıştır bence. Geri dönmek için arar. Neden arasın? Yavşamak için arar. <laughs> Çok net şekilde söylüyorum.
Kız eski sevgili mi yoksa erkek eski sevgili mi? Yani diğer erkeklerde bulamamıştır onun sevgisini. O şefkati, o tutkuyu, o merhameti, o sahiplenmeyi başkasına görememiştir. Onu kullanmışlardır. Bu da bunun farkına varmıştır, geri dönmüştür. Erkek eski sevgili yoklukta kalmıştır.
Eski sevgilim yok, bir tane sevgilim var, onu çok seviyorum.
Dersleri zayıftır, not almak için arar.
Küfür etmek için arayabilir. Sonra sarhoş olur, küfür etmek için tekrar arar.
Özlemiştir, kudurmuştur büyük ihtimal, ondan arar. Gece iki otuz beşte mesaj atar, dörtte arar. Uyudum mu yazar belki. O da belli olmaz tabii.
Başka alternatif kalmamıştır. Dönerse tekrar senindir hesabı. Tekrar dönmeye çalışır ama nafiledir yani. Şey gibi düşünelim mesela, eski pijamanla bakkala gidersin. Aslında rahattır ama içinde rahat değildir bir yandan. Eski pijama rahattır ama çıktığın zaman için bir rahat olmaz. Bunun gibi bir şey.
Ay benden geçti artık.
Aramaz, hiç aramaz.
Her katil arar muhakkak, yaşıyor mu yaşamıyor mu diye.
Ben şu anda evliyim ama <laughs> sonra sorarsın.
Çünkü seviyor onu, o yüzden. Sevmese onu aramazdı. Benim hiç olmadı ki.
Kalbin derinliklerinde bir şey kalmıştır, onun için arar.
Geçmişteki yaptığı hataları düzeltmeye çalışır bence ama o gemi kaçmıştır artık.
Eski sevgilisini pijamaya benzeten abiye ben gerçekten...
Ee, O müthiş bir analoji.
Ne diyorlar ona? Umut onun ne, bir şey...
Analoji.
Analoji mi oluyor? Bir şey bir şey benzetmek.
Evet. E, anolo... <laughs> Umut
Ee, Cansu ne oluyor? Ee, komşular ne oluyor acaba? Şeker güvenmiyorum. Ben ne oluyor acaba? <laughs> Allah düşecek. <laughs> Gidiyormuşum böyle, böyle ölüyor. Böyle ölüyormuşum.
Düşsen iyi olur. Hiç bir eski sevgilini aradın mı?
Aramadım. No.
Hiç.
No. Vallahi aramadım. Arasam söylerdim. Sen aradın mı?
Ben ben evet, lisede.
Lisede. Hemen o sondaki lisedeyi de getiriyor. Tıkı, o tıkı
Lisede, lisede neden? Çünkü çok komikti. Çok utanıyorum yaptığımda. Hatta böyle önce e, şey yapmıştım. Bir müzik dinletmiştim.
Çok, Oo çok havalı.
Çok, hani beni hatırlasın diye.
yapmayın.
Yapmayın sakın. Hiç güzel bir şey değil.
Siz yapmayın. Nasıl, neydi müziği hatırlıyor musun?
Hayır söyleyemem.
Çünkü biliyorum.
Evet biliyorum. Söyleyemem. Çok utanırım. Siz siz olun. Eğer bittiyse eski sevgilinizi aramayın. Bence.
Ee, sizi arayan eski sevgilileriniz olduysa da bugüne kadar neden aradıklarını aşağıya yazın. Hadi, görüşürüz.
Hadi umarım sevmişsinizdir.
Hadi bay bay.